Merhaba, ben Efeoğlu'ndan Hüseyin. Bugün sizlere akış diyagramlarında en sık kullanılan semboller ve bu sembollerin anlamlarından bahsedeceğim. Diyagramlarımıza başlarken ve bitirirken elips biçimini kullanmaktayız. Diyagramın en başında tüm oklar bu elipsten başlayıp yine diyagramın en sonunda tüm oklar bitiş elipsinde toplanmalıdır. Kenarları yuvarlanmış olan dikdörtgen biçimini işin tanımını yazarken kullanmaktayız. Bu şekil genellikle diyagramlarda başlangıç elipsinden hemen sonra yer almaktadır. Örneğin lamba tamirini nasıl yapmamız gerektiğini anlatan bir diyagram oluşturacaksak bu kutunun içerisine lamba tamiri yazmamız gerekmektedir. Kenarları 90 derece olan dikdörtgen biçimini komut cümleleri için kullanmaktayız. Bu kutulara gelen cümleler kısa, net ve emir kipi içeren cümleler olmalıdır. Cümlelerin bağlaç, soru ve birden fazla komut içermediğinden emin olmamız gerekmektedir. Kenarları katlanmış sayfa şekli ise notları ifade etmektedir. Bazen komutlarla ilgili açıklama yapmamız gerektiğinde bu notlar bizlere yardımcı olmaktadır. Karar vermemizi gerektirecek sorular sormak için yatay düzleme 45 derece açı yapan kare şeklini kullanmaktayız. Bu karedeki soruların ardından genellikle evet hayır şeklinde cevaplara göre iki veya daha fazla devam yolu karşımıza çıkmaktadır. Sağa yatık olan dikdörtgen şekli girdileri ifade etmektedir. Örneğin bir web sitesinin düzenlenmesi ile alakalı bir diyagram yapıyorsak upload edilecek dosyalar girdileri ifade edecektir. Altı dalgalı olan dikdörtgen şekli ise çıktıları ifade etmektedir. İş akışının bazı aşamalarında alacağımız kayıtlar ve rapor çıktıları buna bir örnek olabilir. Diyagramlarda en çok kullanılan şekilleri kısaca sizlere tarif etmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.